Ama bazı pozisyonlar vardır. İlk defa yapılmış olsa da maçın birinci saniyede olsa tolere edebileceğim bir durum değildir. Örneğin on üçüncü dakikada Oosterwolde'nin Silva'ya yaptığı bu kontrolsüz hareket. Bu harekete sen eğer ikazla geçiştirirsen senin standart çizgin oradan başlar bu maç için.
Hı hı.
Sonra da gösterdiğim ve göstermediklerine baktığımızda senin o ilk pozisyondaki standart başlangıcında sapmalar oldu. Desem ki bu ve buna benzer pozisyonlarda göstermedi. Bu pozisyona göstermeyip çok net. Yani bunun tolere edilecek, efendime söyleyeyim hani yorum yaptığında takdir hakkı öyle bir, bir pozisyon yani net yani. Hem kontrolsüz hareket hem ani atağa bir çıkış var. Her türlü şey var. Herkes de kabullenmiş. Senin Ali Yılmaz dün böyle oldu bak bu maçı olmaz. Her maç aynı değil. Örnek aldığın dünkü maçla bu maç aynı değil. Bu sarı kart belki de senin sertliğe taviz vererek Beşiktaşlı futbolcuların da yapabileceği göstergesi oldu. Onlar da hatalı bir bu sertliği yaparak kırmızı kart gördüler. Yani tolere edeceklerim vardır. Takdir hakkını kullanacağım vardır. Asla yorumsuz olan vardır. Bu onlardan biri. El Bilal Skriniar pozisyonunda hani bir basma var. Bak olabilir.
Hı hı.
Hani sarı kart olmalı. Veya işte Orkun Alvarez'e sarı verdin, kırmızı oldu. Semedo'ya itirazdan sarı kart verdi. Sonra En-Nesyri Rıdvan itişmesinde ikazla geçti.
Hı hı.
Tedesco'ya itirazdan sarı verdi. Orkun'un mesela kendisine dokunmasını kartsız geçiştirdi atılmadan önce.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Alvarez Silva pozisyonunda mesela sarı kart verdi. Şimdi sen ona sarı kart verip mesela bu on üçüncü dakikada vermediğinde işte bak standart sapması oluyor. Aynı maç içerisinde Kerem'e itirazdan verdi ve doksan artı birde de galiba Emirhan'a verdi.
Evet hocam.
Bunlar doğru verdikleri ama o senin başlangıç ve sarı kart standartını belirleyen bir pozisyondu. Onu es geçemezdin. Genel anlamda penaltı var. Hani örnekleri de gösteriyor. Bak o penaltı pozisyonu izlensin.
Hı hı.
Salih'le Kerem. Yanına Emirhan'a gösterdiği sarı kart pozisyonu koyulsun. Sonra da işte Paulista Kerem pozisyonu var. Topa temaslı. Bak üç tane benzer pozisyon. Birinde Paulista topa dokunuyor. Devam. Birinde sarı kart veriyorsun. Faul veriyorsun.
Hı hı.
Birinde hiçbir şey yok diyorsun. O üç pozisyonu yan yana koyup değerlendirilsin.